Age of History oynuyoruz. Şimdi Osmanlı'yı kuracaktık. Devam edelim. <clears throat> Önce Lübnan'ı alalım hemen. Lübnan aldıktan sonra İsrail, Ürdün, Filistin, Arabistan, Mısır. Halas bitti o zaman. Bir de Rusya'yı alacağız. Bir kısmını. Sonra bitti. Hemen kuyamı yerleştirelim. La bağışmamış Lübnan'la. Sen şuraya geçiyorsun, sen şuraya. Şuraya geç. Sen de şuraya geç. Azerbaycan savaş açtı. Barış yapalım. Barış yapacağım biliyorum. Yaptı. Bitti mi sayılır? Adını sağda sağda gidiyor. Hem İsrail hem Ürdün. Şuraya geç. Evet. Şu satsın şu sola. Haydi. Hemen yapalım. Heh. Sağ almışlar. Hadi saldırın siz de. İsrail aldık. Ürdün'ü de aldık. Şimdi sadece Filistin'de Lübnan, bir de Arabistan, bir de Mısır kaldı. Bir de Rusya. Az kaldı. Hemen bitti. Savaşımızı ilan edelim. Yendik. Bir de o nerede? Hı. Barış o benim. O nerede bir devlet ya? Ha, orada. Allah Allah. Şimdi biz Arabistan'ın fethini yapacağız şimdi. Ya şuraya bir yarısı denize gitsin. Sen şuraya geç. Sen şuraya yarı yarı bölünün. Sen şuraya. Sen şuraya. Sen şuraya git. Kuveyt askerlerimizi basalım. <clears throat> Bu demir askerlerimizi basalım. Bas. Artık başkenti de İstanbul yapalım değil mi? Başkenti aşı İstanbul yaptık. Yerleşelim. Arabistan savaş açtı. Tam da bizi savaş açacaktık.
Ama çok az askerler var burada ya. Ben askerlerime basayım geleyim. Arkadaşlar devam edelim. Askerlerimizi bastım. Şimdi saldırılarımızı yapalım. Saldır sen şuraya hücum et. Hücum saldır. Saldır sen şuraya. Sen şuraya. <clears throat> Hadi hemen. Sadece Mekke'ye kadar yolu saldıracağız, Mekke'ye kadar. Başka saldırmayız. Hemen alalım burayı. Saldır. Ya da Arabistan kukla devletimi de yapsak olur. Değil mi? Sen şu an. Sen şu an. Yarın oldu. Sen şu an. <clears throat> Saldırın. Altına saldır. Unuttum ya ya. Saldır. Git. Sen şuraya git. İttifak olabiliyormuş İran'la. Yok. Saldır. Yağ orada git. <clears throat> Hemen saldırın buralara. Kolay oldu değil mi? Şuraya sen şuraya git, sen şuraya hadi. Evet. Sen şuraya git, sen şuraya. Sen şuraya. Sen şuraya. Üç dört bin. Şurada diğer yere saldırın. Sen şu saldır, sen şuraya. <clears throat> Hemen buraya alalım. Şöyle. Sen şuraya. Bitti. Yendik saati savaşı. Al sen şuraya, şuraya al. Sen şuraya, sen şuraya. Bitti sayılır değil mi? Şurası geç, şuraya geç. Hadi. <clears throat> Bakalım kim savaş açtı. Bu ne? Eğri. Bilmedim devlet. Şurada. Asker. Hemen böyle şöyle saldır. Evet. Arabistan tamamını alacağım ben.
Dağıt askerler burada. Hem hepsini al böyle. Hepsini aldım. Şimdi buraya bir portal salayım. Önce bakayım Osmanlı'da. Şuradan tamam. Bir basın serbest var. Fırça. Yani böyle şöyle. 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 Şöyle aldı. Evet şöyle. Evet böyleydi. Evet. Vasal. Medeniyet oluştu. Abbasi olsun. Başkenti hayat. Vasal serbest. Bakayım böyle mi? Ha şura lazım. Şu ha, hakaret et, hakaret, hakaret. Daha toprak kalmam lazım. Ha. Oğlum, dur ya. Yanlış bir şey yaptım. Oraya lazım. Timur eyaletler talebi. Onu istiyor. Kaydet. Timur yolla. Bu da kabul etti. İlişkiler yükselmedi. İttifak yok. Olmaz. Hemen burada askerleri dağıt. Şurayı da dağıt. Dağıt askerleri. Şuraya git. Sonra Mısır sınırına git. Sonra Mısır sınırları. Mısır'a saldıracağız. Bir de Rusya kaldı. Başka hiç kimse. Ondan sonra bitti. Şuraya geç sen de. Sen de şuraya geç. <clears throat> Geç şuraya. Hadi. Ordumuz kaçmış. Dur. Ordum nerede bunda? Şöyle. Ve şurada orada askeri unuttum. Bir liko. Şuraya git. Sen Ankara gidin. Siz hepiniz denize gideceksiniz. Deniz.
Benim. Heh. Almanya. Bu sefer Fransa Almanya'yı yığdı. Hollanda, Almanya, İtalya. Da Osmanlı'nın Rusya'dan oraları alacaktık. Az kaldı da üç tane devlet kaldı. Lübnan'ı hemen alalım biz önce. Yo, Lübnan sonra yapalım. Ee, sen şöyle şöyle. Daha çok, hiç çok az ah, askerlerimiz var ordumuz. İstanbul'da şuradan. Toplanın hepiniz İzmir'den. En büyük kentimiz Mekke'ymiş. Şöyle al. Fethiye. Her yerden alalım ordumuz. <clears throat> Evet. Şöyle, şöyle. Mısır mı? Daha hazır bile değildi. Mısır savaşı açtı. İyi haber. Değil mi? Sen hemen denize gidin. Hepiniz denize gidin. Denizde de çıkartma yapacağız. Sonra Mısır'ın işi de bitti. Değil mi? Hemen sen de şuraya geç. Sen şu nereye gitti ya? Ha şöyle. Sen şuraya geç. Sen de şuraya geç. Sağ ol he. Dur ya. Şuraya sen şuraya. Asker basamadı azıcık. Heh. Hemen. Savaş açmayacaktın ya, değil mi? Saldı. Bitti iş zaten. Seni şuradan çıkartma yok. Seni şuradan oradan yarısı. Heh. Böyle gidin yavaş yavaş ya. İşi bitti zaten ya. Hemen saldıralım da bitsin. Mısır savaşı. Sen şuraya geç. Dur ya, yağma ne yağması ya. Sen şuraya, sen şu, dur. Sen şuraya, sen şuraya. <clears throat> Hadi hadi hadi. Evet. Sen şuraya, sen şuraya. Şöyle, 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 şöyle. Sen ne mi şu? Yok. Şöyle geçer.
Hemen seni şuraya salla. Evet. Bitti Mısır. Mısır tamamen alalım. Nerede Mısır? Aldık. Hepiniz şimdi Lübnan'a gidelim. Lübnan. Saldırı, saldırı şu şöyle birleşin. Şöyle geç. Şimdi şuraya. Deniz git. Denize git. Sen de aşağı geç. Seni de dağıtayım. Hı. Evet. Ya oldu hemen yapamıyor. O zaman Rusya savaşı ilan edelim. Saldır. Evet. Arkadaşlar bu da videosun video sonuna geldik. Öbür bölümde de Rusya Rusya'nın fethini yaparız. Hadi görüşürüz.